Şimdi şöyle diyeyim, Türkiye'ye baktığımızda da çift doz aşılama oranı %77'ye gelmiş durumda 18 yaş üzerinde. Bu tabii çok çok önemli baktığınızda oldukça yüksek bir rakam. Ancak vatandaşlarımızın bir bölümünde özellikle yerli aşıyı bekleyen, Turkovac'ı bekleyen vatandaşlarımız olduğuna şahit oluyoruz. Şu an yerli aşının çalışması devam ediyor. 400 kişiyi geçen bir sayıda bir üçüncü faz için, faz 3 için başvuru oldu, gönüllülük oldu. Bu faz 3 çalışması tamamlandıktan sonra inşallah yılbaşı gibi yerli aşımız devreye girecek. Hepimiz biliyoruz ki yerli aşıyı bekleyen çok vatandaşımız var. Ben de Elazığlıyım. Elazığ'da, Urfa'da, özellikle Doğu Anadolu bölgemizde, Güneydoğu Anadolu bölgemizde yerli aşımız çıksın da aşı olayım diyen vatandaşlarımıza bunun müjdesini şimdiden verebiliriz. Ağustos sonundan itibaren, Eylül başından itibaren 25 bin 30 bin arası vakalar değişiyor. Ancak bunu bir parçada şöyle okumak gerekiyor. Eğer şu an çift doz aşılı %70'lik bir nüfusumuz olmasaydı, şu an aşı olan vatandaşlarımız olmasaydı bu denli bu rakamların çok daha yüksekte olacağını, belki 2 belki 3 katı olacağını bilmemiz gerekiyor. Bu nedenledir ki kış mevsimi geldiğinde daha çok kapalı alanda kalacağız, daha çok camları kapatacağız. Haliyle bulaş daha fazla olacak, kalabalık nüfusa sahip olacağız. Okullar açıldı, gençler bir arada olacaklar, sosyal merkezlerde bir araya gelecekler. Bu nedenledir ki kapalı alanların da mutlaka temiz havayla havalandırılması, olabildiğince kapalı alanlarda maske takılması ve aşı olunması en iyi mücadele yöntemi olarak yine karşımıza çıkıyor. Bu nedenle sonbahar dönemini daha güçlü yaşamak, sağlık sorunu yaşamak istemiyorsa vatandaşlarımız özellikle kışın gelmesiyle beraber kapalı alanların havalandırılması, aşı olması, kapalı alanlarda maske takılması devam etmeleri en doğru yaklaşım olacaktır. Artık hepimiz koronavirüsü öğrendik, mücadeleyi öğrendik. Varyant gelse de gelmese de, yeni varyant olsa da olmasa da yapmamız gereken şeyler değişmedi. Sadece geçen sene göre bu sene daha çok güçlüyüz. Elimizde bir de aşı gücümüz var. Yoksa fizik mesafe ya da sosyal mesafe olarak adlandırılmış arada 1,5-2 metre bırakmak, kapalı alanlarda maske takmak halen geçerli. Varyantları da düşündüğümüzde buna bir de aşı olma gücümüz var elimizde. Az önce de söylediğim gibi eğer şu anda aşı olmasaydı belki bu 25-30 bin rakamlar 50 binler 60 binler seviyesinde olabilirdi. Bunun dışında da açıkçası yeni geliştirilen bir şey yok. Bir ilacın çalıştırılması var biliyorsunuz. Tedavi için geliştirilen bir ilaç var ama henüz bu da deneysel aşamada. Şu an %100 etkili bir ilaç bulunmuş ya da bulunacak diye bir şey söylemek için çok erken. Fakat aşılar için pek çok aşı geliştiriliyor. İnşallah bizim Turkovac aşımız da inaktif aşılarda ikinci olarak dünyada da kısa zamanda liderliği ele geçirecektir diye düşünüyorum. Bizim bütün Türk Cumhuriyetlerine, Türkiye'ye, Kıbrıs'a, hatta bütün Asya'ya, belki Avrupa'ya da etki yapacak bir aşı olacaktır düşüncesindeyim. Son dönem biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın Afrika ziyareti de yine yerli aşı, Turkovac aşısı gündeme geldi. Aslında bizim coğrafyamız, Türkiye'nin coğrafyası sadece Türkiye'ye sınır değil.
Türk Cumhuriyetleri, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Afrika, hatta Avrupa, hatta diğer Asya ülkeleri bizim coğrafyamız olarak bakmamız gerekiyor. Zira en yakınlarımızla belki aşı tedarikimiz daha kolay olur ama Türk aşısı öyle bir aşamaya gelmeli ki aslında inşallah dünyanın kullanacağı bir aşı da olur kanısındayım. Zira aşının milliyeti yok. Aşıyı hangi ülke üretir, üretirse bütün dünyada bundan kullanmayı tercih edecektir düşüncesindeyim.